IELTS'e girmeye karar verdin ama kafandaki soru şu: bilgisayarla mı girmeliyim yoksa kağıt kalemle mi? İşte sana karar verirken yardımcı olacak kısa bir karşılaştırma. Bilgisayarla IELTS'e girmek istiyorsan birkaç avantajlı durumun var. Öncelikle daha erken sınav tarihi bulma şansını yakalarsın. Yazma bölümünde geri silme ve düzenleme kolaylığı sağlarsın. 3-5 gün içinde sonuçlar açıklanıyor ve bu da çok hızlı bir süreç oluyor. Ama dikkat etmen gereken birkaç nokta var. Bunlardan bir tanesi klavye hızının iyi olması gerekiyor ve ekranda uzun süre odaklanmak seni zorluyorsa bu bir dezavantaja çevriliyor. Eğer kağıt üzerinde IELTS'e girmek istiyorsan yazını el yazısıyla yazarsın. Okuma metinlerini kağıt üzerinden takip etmek sana daha kolay gelebilir. Ve alışılagelmiş sınav formatına yakın olduğu için büyük ihtimalle daha kolaylık sağlayacak. Lakin sonuçlar yaklaşık 13 gün sonra açıklanıyor ve yazarken tükenmez kalemle yazdığın için karalama vakit kaybı yaratabilir. Silme gibi bir seçeneğin yok. Peki hangisini seçmeli? Klavye kullanımı rahat olanlar için bilgisayarlı sınav büyük bir avantaj. Ben elimle yazarım, gözümle okurum diyorsan kağıt sınav daha konforlu olabilir.